Her zaman hepimizin başına pek çok utanç verici şey gelebilir. Bazılarını insanların önünde bile yaşayabiliriz ama onlarınki farklı. Bu şeyler onların başına kameraların önünde geliyor ve binlerce kişi onları izliyor. Haydi bu çeşitli video kesintilerini izleyip birlikte gülelim. Kadın bu pastayı satın alıp almamaya karar vermeye çalışıyor. Ama bunu yaparken böyle komik bir şekilde koklamasa da olurdu sanki. Lee Michel'in Jesse Challenge'a onu insanların önünde böyle görmezden gelecek kadar ne yapmış olabilir ki? Bazı insanlar vardır ki düşmeleri bile şiir gibidir. Meghan Trainor gibi. İzlediğiniz kesitte şarkı söylerken düşüyor. Dünyanın en meşhur futbolcularından Beckham tenis maçı izlemeye gitmişti. Tenis topu kendisine gelene kadar her şey yolundaydı. Neyse ki topu oyunculara geri attı. Basketbol takımı oyuncuları kazandıkları maçtan sonra o kadar mutluydular ki Kevin Hart'ı nasıl kucakladığına bir bakın. Drake'in basketbol maçı esnasında rakip takım oyuncularının dikkatini dağıtmak için neler yaptığına bir bakın. Rihanna'nın keyfi yerinde gibi görünüyor. Herhalde basketbol maçına da bu hareketleri yapmaya gelmiş. Bir kez daha Kevin Hart. Ancak bu kez üstüne irice bir basketbolcu düştü. Hem de hiç fark etmeden. Sizce kurtulmuş mudur? Sunucu Rihanna'ya hayat arkadaşından beklentisinin ne olduğunu soruyor. Rihanna, aslına bakarsan erkeklerde pek bir şey aramıyorum diyor. Bir kez daha Kevin Hart, basketbol turnuvasının eğlence kaynağı gibi duruyor. Oyunculardan biri onun elindeki su bardağını çalıp Drake'e götürünce Kevin kendini basketbolda kanıtlamaya karar verdi. Bu kesitte bu iki adam arasında romantik anlar yaşandığını görüyoruz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Miley Cyrus, şemsiyelerle ilgili kötü bir tecrübesini anlatıp herhalde bu tecrübeden sonra bir daha bir şeyden korkmam dediği anda bu olay oldu. Tam o anda korkuyu iliklerine kadar hissettiğine eminim. Sofia Vergara, Ellen'le olan bir programında söyleyemediği kelimelerden bahsederken Ellen ondan bir kelime telaffuz etmesini istiyor. Sofia uzun bir süre kekelemekten başka bir şey konuşamıyor.
Conan, Jennifer Garner'dan yeni bir kelime öğreniyor. Sinek kelimesini söylediğinde sunucu ona böyle bir kelimenin olmadığını söylüyor. Jennifer, Harvard Üniversitesi'nde sürücülük eğitimi aldığı sırada öğrendiğini söylüyor. Conan kendisi de o okula gittiğini ama böyle bir kelime öğrenmediğini ısrarla söyleyince okulun kitabı getiriliyor ve kitapta o kelime bulunuyor. Ryan, Katy Perry ile güzelliğinden gözünü alıp da röportaj yapamıyor. Melania'nın Ivana Trump önünden geçip de kocasının yanında durduğu andaki bakışlarına bakın. Bu da Trump ve karısına ait başka bir video kesit. Uçaktan inerlerken Trump karısı Melania'nın elini tutmak istiyor fakat karısı bunu reddediyor. Bu kadın topluluk önünde hislerini gizlemeyi asla beceremiyor.